Cümleden selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükürler olsun ki bizler de iyiyiz. Evet, bugün ne yaparız? Bugün şimdi hayvanları yeni koyacağım yere geldim. Burada tabii ki burada durulmuya durulmuya eski ahır falan olanca şeyleri çürüdü. Bir önceki videodan izlediğiniz gibi. Şimdi burada ne yaparım? Temizlik yaparım. Pazar günü Allah nasip ederse, izin ederse göç edeceğiz. İnşallah kazasız belasız sağ salim köye gelip yerleşmeyi Allah'ım nasip eder. O yüzden buraları toparlamam lazım. Şimdi kameramı çevireceğim, göstereceğim de size. Şu arkada sökülecek tahtalar çürüdü yani, o yüzden yeniden yapılacak. Onlar şimdi sökeceğim. Dün çalı çırpı attım. Şimdi süpüreceğim, şu pantileri temizleyeceğim falan. Evet, şimdi yavaş yavaş videoya da geçelim.
İçerideki toza bir bakabilir misiniz ya? Şimdi bu tarafı bayağı temizledim. Bu tarafı temizleyeceğim. Zaten asıl malzemeler de orada var. Şimdi bu çalı çırpı vardı ağırda, şu evin önünde falan. Bunları böyle buraya attım. Şimdi içeriden söktüğüm bu çürük keresteleri de onlar da evde topladığım yanacak çuval, çöp, möp, poşet. Dedim onlarla da bunları tutuştururum. Bunlar diyeceksin niye geldi ama hep çürüdü kurtunu. Bunlar eve girmez yani. Eve sokmaya değmez onları. Şimdi bunları yakacağız.
Evet. Şu anlık bu kadar. Bu tarafı da böyle temizledim, süpürdüm, attım. Aslında bana kalsa bu döşeme şu an hemen sökülmesi lazım. Çünkü şu taraflar zaten gitti. Bunun arasında şimdi hayvan pisliği dolacak, bu <clears throat> şey olmayacak, rahat gürenmeyecek. Sonra bir ıslansın bu. Kendini verdi. Hepten kopu çıkacak yani. Şu an hiç hayvan yokken aslında söksek ama bizimkiler pek o taraf değil şu an. Bakalım ne yapacağız. Sağ olsun Recep abi de geldi. Elektrik işini de hallettik. Elektriğini tamir etti. Buraya şey yaptık, lamba yana. Şimdi sadece şu kör tuba sökülü, oradan işte musluk takılması kaldı. Durum bu şekilde. Buralar yapılacak da işte şu an değil. Büyük ihtimal hayvanlar buradayken şey yapacağız. Şu pantileri yeniden yaparız belki de. Buraları bu şekilde. Ateşim hala yanay. Biraz da ahıra gidip ineceğim de şu ateş için ayak sürütüyorum. Biraz sinsin de öyle giderim. Şunlar çöpe atılacak. Hava bayağı bir soğuk yani. Ama şu an ateşte ısınırım böyle, sıcaklığı öyle güzel vuruyor ki. Yani kış geldi artık, havalardan baya baya belli olmaya başladı. Yani kar yok ama havalar acayip soğuk yani. Sabah olsun, bir öğle üstü, öğlede böyle güzel ısınıyor. Ondan sonra aşırı soğuk yani. Kuz yerlere falan kırav düşüyor burada da. Pazar günü Allah'ın izniyle inşallah kazasız belasız göç alıp geliriz de oluruz ondan sonra bir taraflı.